Merhaba arkadaşlar, Meksika Geyikleri kanalındasınız. Ben Saim. Bugün sizlere e, Meksika'ya Türklerin girişinde yaşadıkları problemlerden bahsetmek istiyorum. E, olası sebepleri, neden böyle problemler gerçekleşiyor? Kendi görüşlerimden bahsedeceğim. üç aşağı beş yukarı. Öncelikle bugün bayram. Bugün, bugün hala Meksika'da <laughs> gündüz, Türkiye'de e, gece oldu biliyorum. E, hepinizin bayramı kutlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu bayramlar diliyorum. E, evet, Türkiye'den gelen e, Türk vatandaşlarının Meksika sınırında yaşadıkları problemlerden e, bahsedeceğim. Bu tabii ki sosyal medyaya yansıdı son zamanlarda. E, işte birazcık tabii sosyal medya olayı gibi geliyor bana ama yine de e, incelemekte fayda var. E, şöyle bir durum var, işte bazı paylaşımlar görüyorum son zamanda. İşte Türk vatandaşlarına Meksika e, sınır polisi girişte problem çıkartıyor. Hayır, e, bu rutin bir kontrol. E, böyle bir hikaye dolanıyor. İşte bazıları panik olmuş. Kanalıma bir sürü e, mesaj, yorum geliyor. Mesaj değil pardon, yorum geliyor. İşte abi nasıl yapacağız falan filan. Şimdi öncelikle e, şöyle bahsedeyim. Bunun sebebi e, birincisi e, tabii ki hükümetin, Meksika hükümetinin aldığı bazı e, şey güvenlik önlemleri olabilir. Yani bu gayet normal. Onun için e, daha önceden yaşadıkları bazı e, deneyimlere e, istinaden e, bazı sıkıla, sıkılaştırma politikaları olmuş olabilir. Ama sizin e, yeterli, elinizde geçerli vizeniz, pasaportunuz en başta, gidiş dönüş uçak biletiniz ve sunabileceğiniz, evet ben buraya e, herhangi bir e, suç işlemek için gelmedim. Bakın e, tatil yapacağım ve gideceğim ya da işte kız arkadaşımı göreceğim, gideceğim. Bu da çok olası bir şey. Ben de böyle yaptım çünkü ben de böyle kız arkadaşımı gördüm, sonra evlendim falan. E, bu tarz olayları da çok duyuyorum. E, kız arkadaşımı göreceğim, gideceğim ya da düğün yapacağım. Yani bu tarz şeyleri ispatlayabilirseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Ee, onun dışında gidiş dönüş bileti, dediğim gibi rezervasyonunuz, burada kontak kuracağınız kişinin bilgileri gerekirse işte e, adresi, telefonu varsa ismi, e, hatta varsa işte kimlik numarası, kimlik fotokopisi, fotoğrafı bile olabilir. Bu tarz bilgilerle geldikten sonra e, bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. E, dediğim gibi bu birinci ihtimal e, Türkiye'den, Türkiye ya da Türkiye üzerinden, Türkiye vatandaşlığı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı elde etmiş başka e, ülke vatandaşları şimdi e, Bahsetmek istemiyorum ama Afganistan, Suriye, Irak gibi bazı başka ülke ya da İran gibi bazı başka ülke vatandaşlarının iltica Amerika'ya, A B D'ye, yani Amerika kıta biliyorsunuz, A B D'ye iltica etmek amacıyla Meksika'yı e, bir şey olarak kullanması olabilir. E, köprü olarak, geçiş olarak kullanması. Çünkü buraya e-vize ile gelebiliyorsunuz. Sadece internetten bir form doldurup çıktısını alarak Meksika'ya e, giriş yapabiliyorsunuz. Ee, sebebi bu olabilir. Bu kadar kolay bir e, geliş yöntemi olması olabilir. İkinci bir sebebi de, bu benim daha çok üstünde durmayacağım ama daha çok büyük ihtimal verdiğim bir sebep. Ya şimdi e, Meksika'ya birçok e, özellikle sosyal medya kullanıcısı ya da işte YouTuber diyelim geliyor ve e, sensasyonel e, videolar yükleyip gidiyorlar. Meksika tehlikeli, en tehlikeli yere gittim, en pahalı yere gittim, en ucuz şeyi yedim. İşte en tehlikeli, en kötü muameleyi ben gördüm. Uçaktan atıldım, işte bilmem ne. Uçak uçarken beni uçaktan aşağı attılar falan. Hani bu tarz videolar var gerçekten, bakın. Zaten hani abartıyorum ama hani e, videoları izlediğinizde göreceksiniz ki ha harbiden adam diyor ki e, ben size çok ilginç bir şey anlatacağım. Gelmiş burada sokağa çekmiş onu anlatıyor. Çok net yani. Hani e, YouTuber'ların da biraz abartması var gerçekten. Hani e, çünkü e, özellikle baktığınızda, incelediğinizde göreceksiniz. E, başka bir ülkeye girerken e, doğru tavır takınılması lazım. Bu Türkiye'de de geçerli. Türkiye'ye başka birisi geliyorsa arkadaşım Çin'den, Japonya'dan, isterse A B D'den, isterse İngiltere'den, Almanya'dan gelsin. Kapıdan geçerken abi merhaba ya biz geldik, biz YouTuber'ız ya falan olmaz. Al, almayabilirler yani. Adamın ülkesi. Sen adamın ülkesine deplasmana geliyorsun. Almayabilir. Çok net. O yüzden birazcık da dikkatli olmak lazım. Avrupalılar bu konuda çok dikkatli. Kendi aralarındaki ülkelere bile giderken, Avrupa ülkesinden başka bir Avrupa ülkesine geçerken Avrupalı bir insan, bunu çok gördüm ben. E, takım elbiseyle güzel tıraş olmuş, işte üstüne başına çeki düzen vermiş ve sınırda da işte sınır polisine çok beyefendi bir şekilde tavırla durumunu açıklıyor, belgelerini sunuyor icabında. E, bu gayet normal. Bu şekilde tavır alırsanız bir sorun olmaz. Onun dışında zaten Meksika'ya geliş amacınız iyi niyetliyse e, ve zaten Meksika biletleri Meksika'da, ya Meksika'ya Türkiye'den ulaşmak pahalı bir şey. E, mutlaka bir geliriniz, bir paranız vardır yani. E, bu işe <laughs> baş koyduysanız bu yola, ya ben zenginim anlamına gelmesin bu tabii de. Hani e, ya bir miktar en aşağı yirmi yirmi beş bin lira para harcamanız gerekiyor Meksika'ya gelip dönmek için tek kişi. İşte bu kadar paranızın olduğunu gösterecek bir e, ispatınız olması lazım. Mesela banka hesap E, dökümünüzün. Özellikle İspanyolcası e, daha iyi olur. E, son bir ayda işte e, hesabınızda bulunmuş yer, yani yaklaşık bin dolar, bin dolar yok, iki bin dolar, üç bin dolar gibi bir para. İşte ben bununla bilet alacağım, ben bununla Meksika'da harcayacağım ben bu parayı gibisinden e, belirteceğiniz şekilde böyle bir belge alabilirsiniz. Ya da e, zaten gidiş dönüşü olmayan, bileti olmayan kişiler zaten büyük risk altında da e, birçok soruyu da Meksika Büyükelçiliği'nin web sitesine e, girdiğinizde göreceksiniz. Linkini de aşağı bırakıyorum. Meksika Büyükelçiliği'nin web sitesine girdiğinizde orada bir e-mail adresi var. Türkçe biliyorlar. Eşim çok iletişime geçti. Ben de iletişime geçtim. İstanbul Konsolosluğu da olur. Ankara Büyükelçiliği de olur. İki tane konsolosluğu var Meksika'nın, temsilcilik merkezi var. Onlara mail atabilirsiniz. Türkçe, İngilizce, İspanyolca hiç fark etmez. Size en kısa zamanda geri dönüş yapacaklardır. Yani niyetinizi belli edin. Onun dışında evet, Amerika'ya gitmek isteyenler Meksika üzerinden gidiyorlar. Duyuyorum. Meksikalılar da çok gidiyor. Yani bunu ben e, buraya geleli yedi ay oldu. Zaten daha önceden de işte ilk gelişimden bu yana yaklaşık dört yıl geçti. Yani Meksika'dan çok gidip gelen duyuyorum. Artık tünelden mi gidiyorlar yoksa işte tırın altına mı saklanıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama Meksikalılar gidiyor geliyor ama biz Meksikalı değiliz arkadaş. Hani e, yemez. Şimdi harcayabilirler çünkü çok harcadıkları da oluyormuş. Yani e, ben seni geçireceğim deyip paranı isteyip ondan sonra yani cinayete kurban gidenler de oluyormuş. O konuya da çok e, sıcak bakmamak lazım. E, ama kulağıma geliyor, Meksikalılar gidip geliyor. Duyuyorum yani, bilmem kim vardı bizim arkadaş gitti falan diyor buradan birisi mahalleden. E, ben şöyle bakıyorum yani, ha, korkma canım Meksikalılara bir şey olmaz, yabancılara oluyor falan diyorlar. O yüzden bu konuya da dikkat etmek lazım. Yani hani biz Meksikalı değiliz. Biz abi biz buradan Almanya'ya, Türkiye'den, buradan değil Türkiye'den Almanya'ya, İngiltere'ye falan gidebiliyoruz. Gidebildiğimiz ülkeler var. Yani A B D'yi e, gidecek arkadaşlara Allah kolaylık versin. Onlara bir şey demiyorum eğer videomu izliyorlarsa. Ama gerçekten çok ilginç e, e, şeyler var. E, e, hikayeler var Meksika'ya gelmek isteyen. Yani tek e, geliş biletiyle gelmek isteyen arkadaşım. Hani dönüş bileti zaten çok ucuz. Yani gidiş biletini alınca dönüş biletini çok ucuza veriyorlar. E, vize ücreti zaten yok. E, zaten kalmayacaksın. E, hani o kadar yüz doların da yoksa Amerika'da ne yapacaksın? O da ilginç bir şey yani. <clears throat> Öyle. Onun dışında e, peki ne yapılabilir? E, E-vize alınması gerekiyor dedik. Yani Büyükelçiliğe e-vize aldıktan sonra, yani al, almadan önce de sorabilirsiniz. Hangi belgeleri alıp gelirsem kapıda sorun yaşamam. Yani dediğim gibi belli bir geliriniz varsa, belli bir miktar paranız varsa bunları hepsini ispatlayan belgeleri de toplayıp zaten Büyükelçiliğe de sorduğunuzda onlar da size detaylarıyla anlatacaktır. Gerekirse Meksika'dan kontağınız varsa ondan da mektup isteyerek buraya gelebilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben buraya beş defa girdim. dört defa çıktım. <laughs> Bu beşinci. Yani e, hiçbirinde problem yaşamadım. Yaşayanlar oldu. Mesela ben e, kız arkadaşım var diyerek girdim ilk, ilk etapta ve adresini, telefonunu, her şeyini, işte onun kimliğini falan, fotoğrafını alıp geldim yanımda. Rezervasyonum, geri dönüş biletim, her şeyim vardı. İş yerinden aldım. E-vize haricinde benden istenmeyen belgeler bunlar. İş yerinden aldığım çalışır durum belgesi, işte maaş bordroları, hepsini İngilizceye çevirtip geldim. Ve gösterdim. Dedim ki evet, ben kız arkadaşımla görüşmeye geliyorum. Burada buluşmaya geliyorum. Ee, ve şu tarihte geri döneceğim. Ailesiyle tanışacağım gibi hani e, durumun ciddiyetini aktardım. Ve bir problem yaşamadım. Uçakta yanımda başka bir Türk arkadaş. Türkiye'den aktarmalı geldik. İki uçakta da birlikte geldiğimiz bir arkadaş. İş ziyaretine geldi ama belgelerinde eksik olduğu için evraklarında, yani bir eğitime, iş eğitimine geldiği halde sıkıntı yaşamıştı. Yani e, bazen hani işiniz dahi olsa, resmi bir durumunuz dahi olsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden işi şansa bırakmamak için en iyisini e, dediğim gibi aşağı linkini bıraktım. Büyükelçilikle iletişime geçerek gelin. Onun dışında da hani kaçak geleceklere Allah kolaylık versin. Onlara hiçbir tavsiyem yok. Tek tavsiyem vazgeçmeleri. Onun dışında da başka bir şey diyemeyeceğim. E, E-Vize de çok kolay. E-Vize'nin linkini de aşağıya bırakıyorum. Oraya da tıklayarak alabilirsiniz. Onun dışında pasaport ve diğer işlemleri zaten kendiniz çözebilirsiniz. Öyle. Meksika güzel. Buyurun gelin yani. Meksika güzel. E, bugünler biraz bulutlu. E, bu da e, tropikal iklimin birazcık e, gidişatı. Yani bizde yaz olan mevsim burada yağmurlu geçiyormuş. Bilmiyordum ben çünkü <laughs> Şubat, Mart, e, Nisan başladı havalar ısınmaya, otuz yedi, otuz sekiz, kırk falan. Dedim herhalde yazın elli altmışı göreceğiz. Meğerse zaten e, bir e, dengeliyormuş. Öyle geldiğinizde e, deniz kıyısına gidebilirsiniz. Daha doğrusu okyanus oluyor burada. Tarihi yerleri görebilirsiniz. Yavaş yavaş burada açılmaya başladı. Çok dikkat edin. Virüs çok az burada. Günde iki bin üç bin vaka çıkıyor. Virüsle ilgili e, önlemlere çok dikkat ediliyor. O konuda da bilginiz olsun. Dediğim gibi buraya gelecek olanlara iyi yolculuklar, iyi eğlenceler diliyorum. Sorunuz olursa lütfen yorumlara bırakın. Ee, kanalıma abone olun lütfen. Ee, bir e, sormak istediklerinizi e, yorumlara so- e, bırakın, sorun. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler, iyi bayramlar. Hoşça kalın. Bay bay.